Ramazan gelmiş. Bak bak bak. Tablosu da var. Bak bak bak. Kanıtı bu işte. Hadi terlik bulalım. Bir terlik bulamadım. Sen sadece bu var. Bu ev çok fakir bir yer. Bak hep tahta. Bakın bakın hep tahta. Bu ev çok fakir Allah. Allah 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 Allah. Allah Allah. Kanser oldum. Bakkala gittim. Kanser oldum. Eve geldim. Bulaşık yıkadım. Kanser oldum. Ana anacığım. Hadi bakkalım. Hadi bakkala. Hadi bakkala. Gidelim bakkala. Hadi bakkala. Hadi bakkala. Hadi bakkala. Hadi bakkala. Hadi bakkala. A a a a a a. Hadi bakkala. Hadi bakkala. A a a a a. A a a a a a a. Hadi bakkala, hadi bakkala. Gidelim bir otel bulalım şurada. Bak burada bir otel var. Uygulama. Oteliymiş o da. Ne biçim kameraman bu anacığım. Ne biçim kameraman bu anacığım. Ne biçim kameraman bu anacığım. Kameraman. Ne biçim kameramansın? Öyle mi tutulur kamera kameraman? Oh. Oh. Hadi o zaman videoya geçelim demek ne biçim bir söz Burak. O zaman başka bir söz bul Burak. O zaman boynunu kes Burak. Ah, ah. Her zaman niye Roblox videoları atıyorsun? Sadece bir videom değişik, başka bir video değişik değil. Birisinde de ekran kaydı modunda değilsin. O yüzden hiç güzel beğenilerin yok. Hep dislike alıyorsun. Neden dislike'ın var? O zaman hadi kameraya kafa. Aa, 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 aa.